Merhaba. Nasılsınız hanımefendi? Sizden bir randevu alabilir miyim?
Yeni tanışıyormuşuz gibi yapalım derken sizli bizli mi olduk?
Role kendimi fazla kaptırdım değil mi?
Yani biraz.
Eğer işin yoksa öğlen yemek yiyelim mi?
Yo, çıkabilirim. Nereye gideceğiz?
Benim eve gideceğiz.
Bak şimdi ya. İnsan tavlamaya çalıştığı birini böyle sürekli eve davet eder mi?
<laughs> Allah Allah, sen hala tav değilsin yani, öyle mi?
E yani uğraş biraz.
Peki. Peki çalışacağım. Gelip seni alırım, birazdan çıkacağım, tamam.
Tamam, anlaştık.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Bu ne ya?
Ömer sakin ol. Bırak şimdi gitme, sonra konuşursun.
Bir saniye.
Ömer lütfen.
Lütfen.
Eyvah.
Ne oldu canım?
Babam.
Merhaba.
Selam baba, ne haber?
İyiyim. Dershanede sanıyordum seni ben.
Öyleydim. Dershaneye gittim. Çıkışta Azra'yla buluştuk. Tanıştırayım Azra. Babam.
Merhaba, nasılsınız?
Ömer Ünal. Metehan'ın babasıyım.
Metehan'ın kime çektiği belli oldu.
Afiyet olsun.
Sağ ol baba.
İyi misin?
Pek sayılmaz. <clears throat>
Ah be. Hadi kalkalım biz de.
Niye, ne oldu ki?
Ya gerginlik olmasın boş yere, hadi gidelim.
Peki canım. Hesap lütfen.
Biz öderiz ya.
Ömer belki başka bir şey konuşuyorlardır.
Kıvılcım 40 yaşında bir kadınla Metehan ne konuşuyor olabilir ki? Olacak iş mi?
Ben de şaşırdım. Ama Metehan akıllı çocuk. Ömer ne yaptığını biliyordur.
Gördük ne kadar akıllı olduğunu.
Neyse sen akşam evde sakince konuşursun. Şimdi biz bilip bilmeden yorum yapmayalım.
Tamam. Senin de canın sıkıldı.
Olur mu öyle şey? Asıl senin keyfin kaçtı şimdi.
Boş ver beni. Nasıl durumlar evde?
Ömer biliyorum yani bu aile meselelerini seninle konuşmayacaktık. Ama ben bir şeyi çok merak ediyorum ve sormak istiyorum.
Sor tabii.
Fatih birisiyle görüşüyormuş. Doğru mu bu?
Yani geçen görücüye gittiğini biliyorum. Ama ne olduğundan haberim yok.
Herhalde ciddi bir ilişki olsa senin de haberin olurdu.
Yani inan ki bir şey bilmiyorum Kıvılcım.
Neyse tamam. Kapatalım artık bu konuları. Keyfimize bakalım.
Bence de.
Baba ben Azra'yı çok seviyorum. Niye anlamak istemiyorsun ya?
Oğlum sen kafayı mı yedin? Allah aşkına bu kadın kaç yaşında?
Ya konu aşk olunca hani bir yaşın önemi yoktu. Sen öğrettin ya bunu bana.
Ne aşkı Metehan? Ne aşkı?
Ya bağırıp durma artık yeter ya. Çocuk yok senin karşında. İstediğim kişiyle olurum sana ne ya?
Oğlum bu kadın bir sapık. Aranızda 20 yaş fark var. Senin annen yaşında. Sen onun oğlu gibi duruyorsun. Böyle bir ilişki olur mu? Eğer bunu düşünemiyorsa bu kadın sapıktır. Hiçbir şey düşünemiyor demektir.
Azra'yı tanımadığın için böyle konuşuyorsun.
Tanımak istemiyorum. Böyle bir insanı tanımak istemiyorum. Derhal bu ilişkiye son vereceksin. Bu saçmalık bitecek. Sen bu kadını nasıl tanıdın oğlum? Kim tanıştırdı sana? Allah aşkına nerede tanıdın? Okulun çıkışına mı geldi yoksa?
Aa, ne? Aynen baba. Okul çıkışıma geldi cebime şeker.
Bana bak. Bana bak, gülme. Ben gülmüyorum, çok sinirliyim. Canımı sıkma benim.
Yerde cüzdanını buldum ofisine götürdüm tanıştık oldu mu? Hı?
Ne iş yapıyor bu kadın?
Bir mal mağazasının genel müdürü.
Of, insanlara bak ya. Ulan kariyeri var, işi var, gücü var. Çocuk peşinde koşuyor.
Ya çocuk deyip deyip durma yeter. Ya 21 yaşındayım ben farkında mısın ya? Senin böyle bağırıp çağırmanla da gidip Azra'dan ayrılacak değilim. Sok onu kafana. O beni seviyor ben de onu seviyorum. Yeter baba. Yeter ya. Sal beni baba.
Metehan!
Hadi ya.
Metehan! Canım.
Canım ne yaptın merak ettim. Aklım sende kaldı. Konuşabildin mi Metehan'la?
Konuşmak denirse evet.
Kötü mü geçti?
Vallahi ne bileyim Kıvılcım. Bizimki mi anlamıyor, kadın mı bunu dolduruyor anlamıyorum yani. Seviyorum ben deyip duruyor. Olacak iş mi?
Şimdi Metehan yaşça büyük birisiyle olduğu için kendini önemli biri gibi hissediyor olabilir.
Kıvılcım bu normal mi peki?
Değil tabii ki de. Metehan delikanlı Ömer. Adı üstünde. Kanı deli akıyor.
Hayatım hepimiz genç olduk. Yani birkaç yaş farkı olsa tamam. Buna bir şey demeyeceğim. Ama 20 yaş fark var aralarında. Böyle bir ilişki olabilir mi? Ya yarın öbür gün oğlum bu bir maddeye falan da alıştırabilir bu. Bunun da garantisi yok. Olamaz mı?
Evet haklısın. Anlıyorum seni. Ama oğlunun üstüne çok gidersen onu kaybedersin. Bak ben Doğan'ın üstüne gittim. Benden habersiz evlendi.
Allah korusun. Ama gidip o kadınla konuşacağım. Bizimki anlamıyor. Kafasında Kavak Yelleri esiyor. Belki o anlar.
Çok işe yarayacağını sanmıyorum ben ama tabii sen bilirsin.
Görüşürüz.
Tamam canım. Görüşürüz.